Ben olmasaydım. Unutmadığını biliyorum o günü. Hani iki sayfalık kağıtla, ucu tükenmiş bir kalemle gelmiştin ya. Yazdım demiştin. Ben de yazabiliyorum bak deyip okumuştun ya. Hani ben olmasaydım diye başlayan, ben yokken mutlu olacaklarını söylüyorlar da deyin. Bir gün, bir gün gökten izleyeceğim diye biten sözlerim vardı ya. Dinle bak. Dinle de gör yokluğunun nelere bedel olduğunu. Eğer yoksan sen, düşmez yağmur toprağa, kurur çöle döner her yer be. Gerçi her yer yemyeşil olsa neye yarar sen olmayınca? Eğer yoksan sen, gül kurur, dikeni batmaz ele, o güzel kokusunu saçmaz hiçbir yere. Tutki sactı diyelim, kimin neyine sen olmayınca? Eğer yoksan sen, bülbül türküsünü söylemez, küser güle. Gül sevse bülbülü, suyun çiçeği sevdiği gibi, kimin neyine sen olmayınca? Eğer yoksan sen, dökülse serçenin gözlerinden bir değil de bin damla yaş, çıkıp uçsa, kanatlanıp gitse gökyüzüne, kimin umrunda sen olmayınca? Eğer yoksan sen, kelebeğin ömrü bir günden bir asra çıksa neye yarar? Neye yarar sen olmayınca kelebeğin bir ömür kanat çırpışı? Yoksan eğer sen, güneş göstermez kendini güne, gece olur her yer be. Gülmez yüzler, kaymaz yıldızlar. Tutki kaydı diyelim. Tutulan dilekler neye yarar sen olmayınca? Yokluğunda mutlu olacaklarını söylemişler. Eğer yoksan sen, mutlu olsalar benim neyime? Sen, sen hasretsin, özlemsin, gurbetsin, mutluluksun, huzursun, sevgisin, yeri geldiğinde hüzünsün. Ama yoksan eğer, zulümsün be, zulümsün. Tamam çık göğe bir gün ama öncesinde koy elini soluna, sağ tarafına bak. Sen olmayınca neye yarar nefes almak? Sen olmayınca neye yarar nefes almak?